Bileşiğin I U P A C sistemine göre adı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Burada arkadaşlar şu kısma özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen orayı şöyle düzenleyelim. Bakın şurada üç tane metil yapısı söz konusu. Şurayı siliyorum. Normalde eğer açık olarak verseydi şöyle olacaktı. Bakın bir tane metil burada. Bir tanesi burada. Bir tanesi de şöyle üst kısımda gösterebiliriz. Ee, sonrasında dikkat etmemiz gereken ikinci bir husus daha var. O da şu. En uzun zinciri seçerken burada alken yapısı olduğu için ikili bağ içeren en uzun karbon zincirini seçeceğiz. O yüzden bakın şöyle aşağıdan gelmeyeceksiniz. Çünkü aşağıdan gelirseniz sola gitmeniz gerekiyor. Bakın ikili bağ dışarıda kaldı. E, ikili bağ dışarıda bırakmıyoruz. Şuradan şöyle devam edebiliriz. Bakın en uzun ikili bağ içeren karbon zincirimiz bu olacak. Her ne kadar bakın burası daha fazla karbon içerse de burayı almayacaksınız. Numaralandırmayı yaparken de yine ikili bağın olduğu taraftan sayacağız. Şuraya bir diyeceğiz. iki, üç, dört ve beş şeklinde. Dallarımız bakın etilimiz var. üç tane de metil şeklinde. İlk önce alfabetik sıraya göre etil ismini kullanırız. iki etil diyeceğiz. Şöyle bakalım iki etil denilen bakın iki tane örneğimiz var. Şunları eleyelim. Devamında üçüncü, dördüncü karbonlarda metilleri görüyoruz. üç virgül dört virgül dört. Çünkü dörtte iki tane metil olduğu için dört virgül dört diyoruz. Evet, üç virgül dört virgül dört. Trimetil, üç tane metil ve ikili bağımız birinci karbonda olduğu için bir penten şeklinde isim verilebilir ki burada dikkat ederseniz beş karbonlu zinciri tercih etmişiz. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak.